Düzce Belediyesi 153 Çağrı Merkezi'ne hoş geldiniz.
Beyaz Masa İletişim Merkezimize 7 gün 24 saat ulaşabileceğinizi biliyor muydunuz? Vatandaşlarımızın 153 Çağrı Merkezi'ni arayarak, belediyemizin resmi sosyal medya platformlarına yazarak, 533 788 81 81 nolu WhatsApp ihbar hattımıza ulaşarak ve belediye merkez binamızdaki Beyaz Masa yüz yüze büromuzdan görüşme sağlayarak istek, öneri ve şikayetlerinizi ilgili birimlerimize iletiyoruz. App Store ve Google Play'den mobil uygulamamızı indirerek bizlere taleplerinizle ilgili fotoğraf ve videolarınızı gönderebilirsiniz. Çalışma arkadaşlarımızla günde ortalama 400 kişiyle iletişim kuruyoruz. Aldığımız taleplerin hepsi için vatandaşlarımıza bilgilendirmek amacıyla geri dönüş sağlıyoruz. Beyaz Masa'da 24 saat çözüm var.